İsrail durdurak bilmeden hem Gazze'ye hem Lübnan'a bomba yağdırıyor. İsrail ordusundan yapılan son açıklamada Gazze ve Lübnan'da iki yüz kırk hedefin vurulduğu belirtildi. Biz de hemen Kudüs'e döneceğiz şimdi. T V yüz ekibinden Canan Altıntaş ve Mehmet Kayahan bizi bekliyor. Canan merhaba, kolaylıklar diliyorum sana. Bölgedeki son durumu hemen senden dinliyoruz.
Evet harika, senin de söylediğin gibi İsrail Savunma Kuvvetleri bugün bir açıklama yaptı. Aslında Gazze'den, Lübnan'dan, Hizbullah ve Hamas'tan kendilerine yönelik bir saldırı saldırılar gerçekleştirildiğini söylemişti ve bunun üzerine de bugün yaptığı açıklamada iki yüz kırk terör hedefi vurduk diyerek aslında oradaki Hamas'taki Hizbullah'ı vurduğunu açıkladı ama bunu meşru olarak göstermek için de özellikle İsrail'e gelen füzeleri hedef gösterdi. Bu arada kulaklıktan sesimi alabilir misiniz? Sesim yankı yapıyor, konuşamıyorum da şu anda. Evet, şu anda da e, bu nedenle aslında İsrail e, bu e, füzeleri sürekli İsrail'e, özellikle kuzeye yönelik birçok füze geliyor İsrail'e. İsrail'e gelen bu füzeler aslında Demir Kubbe tarafından imha ediliyor. Ancak Gazze'de hem hara, kara harekatı devam ediyor hem de İsrail savunmasız Filistinlileri vurmaya devam ediyor. Biz şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte Mescid-i Aksa'nın olduğu noktadayız, Kudüs'teyiz, kutsal noktalardayız. Bildiğiniz gibi Cuma günleri de yine özellikle bu noktalar yine Filistinli gelen halka yönelik Cuma namazına katılmak isteyen Filistinlilere yönelik e, özellikle İsrail polisi e, savunmasız Filistinlilere büyük tepkiler e, ve e, birçok noktada saldırılar gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan sizlere gösterirse işte bu noktalarda yine Müslüman Filistinliler gezerken aslında İsrail polisinin gölgesinde rahat hareket edemezken bir taraftan da yine Gazze sınırında özellikle Filistinlilere yönelik İsraillerin saldırısı devam ediyor. Bu arada bildiğiniz gibi bir Ekim'de İran'dan İsrail'e füzeler gelmişti. Bu füzelerle alakalı İsrail ne zaman İran'a füze yollayacak tartışmaları devam ederken aslında bir taraftan da Netanyahu e, çalışmalar yapıyordu. Birçok yabancı e, yayınlara göre de aslında Netanyahu kesinlikle barış istemiyor, ateşkes istemiyor. Lübnan'daki genişleyen askeri operasyonları ve İran'ın füze saldırısına karşı beklenen tepkisinin Başbakan Benjamin Netanyahu'nun siyasi hayatta kalmaya ihtiyacının kanıtı olarak değerlendiriliyor. Yani bu ne demek oluyor? Önümüzdeki günlerde İsrail'de seçimler var. Netanyahu kalıcı olmak için hem İran'a hem de Filistinlilere saldırıları devam ediyor. Bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e ülkede uzun menzilli balistik füzeleri engellemek için kullanılan bölge yüksek, yüksek irtifa hava savunma sistemini konuşlandırdı. Amerika Birleşik Devletleri daha önce de Mart iki bin on dokuzda İsrail'de ortak savunma tatbikatlarının bir parçası olarak bu e, konuşlandırdığı noktadan e, geçici olarak konuşlandırmıştı. Yeni konuşlandırmanın kalıcı olup olmadığı, sistemin İsrail'in savunma ağına entegre edilip edilmeyeceği henüz bilinmiyor. Ancak T H A D konuşlandırılması İsrail'in İran'a karşı büyük bir saldırı hazırlığının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Yani bölge yüksek irtifa havunma, savunma sisteminin, buraya hava savunma sisteminin konuşlandırılması aslında İran'a atılacak füzelerin de öngörüsü. Bu arada yine füzeler İsrail'in özellikle kuzeyine, Hayfa kesimine oldukça yoğun olarak düşüyor. Demir kubbe imha ettiriyor ama şunu söyleyebiliriz harika. İsrail İran'a füze saldırısı için hazırlık yapıyor. Ee, bu şekilde duyurular var ee, ve tabii ki masada konuşulanlar da İran'da özellikle nükleer santraller, petrol istasyonları, birçok noktaya saldırı düzenlemeyi hedeflerken bir taraftan da özellikle Netanyahu'nun kalıcı olmak adına, seçimleri kazanabilmek adına bu saldırıları hala planladığı ve büyük bir saldırı planında olduğu yönünde bilgiler var.
Mehmet Kayahan ve Canan Altıntaş, çok teşekkür ediyoruz. Bölgede yürüttüğünüz çalışmalar için diyelim, kolaylıklar dileyelim tekrar.